<laughs> Böyle akıllara durgunluk verecek rakamlar. Yani mesela 196 milyon lira verdim mi?
60 verdim, 40 verdim.
60, 40, 190, 200. Çok çok büyük rakamlar. Milyondan bahsediyoruz yani. Milyon liralardan bahsediyoruz. Tabii bu adamlara da iş insanı diyoruz.
Evet.
İş insanı diyoruz. Ne iş çevirmişler bunlar acaba? Bir defa bunların hiçbir iş insanı değil. Hani CHP diyor ya Özgür Özel. İtibarı yok bu itirafçıların. Öyle. Doğru, haklısın Özgür Özel. Yok. Değil yani. İş insanlığı böyle bir şey değil. Çünkü böylesine bir haram kazanç zincirinin içinde bulunmak, yani af buyurun, af buyurun, böylesine düşük bir hale gelmek, bizde bir laf var, yüzüne tükürttürmektir yani. Yani insan içine çıkacak haysiyet gömleğini üzerinizden sıyırmak, haysiyet gömleğinden sıyrılarak insan içine çıkmaktır. Ama bu adamlar bu şeyi göze alıp itirafçı oluyorlar. Demek ki şunu görmüşler. Ya biz hırsızlık yaparken camda yakalandık kardeşim demişler. Onu görmüşler yani. Yani şöyle bir durum yok. Bunlar efendim rüşvet verdiler. Ben verdim, aldım bilmem ne. Ya hepiniz bu işi yaparken haksız bir şekilde zenginleşmişsiniz. Hepiniz. Şimdi burada zaten postun pahalı olduğu yer de burası. Ben onu anlıyorum. Hukukçu değilim ben. Hukukçular, gerçi hukukçu olanı da demediğine ki avukat diye çıktı adam yani. Allah akıl fikir versin. Yani savunmayı öyle yapacakmış. Vah vah. Yani gerçekten bunlar Ekrem Bey'e 2000 yılı giydirirler boynuna, ben söyleyeyim yani. Ekrem Bey yani gerçekten biraz ferasetli davranmak şey yaparsa, öyle bir yol tutmak isterse bu savunma ekibini değiştirsin. O öyle çıkamaz. Yani ben bunu nereden biliyorum? Ben de bu devletin mahkemelerinde yargılandım. Hem de böyle hırsızlıktan yargılanmadım. Siyasi davadan yargılandım.
Biz siyasetten düştük.
Yani şöyle utanılacak bir şey değil abi. Yani o günün devleti öyle bir devletti. İşte herkese bir piyango vurdu. Utanılacak bir şey değil yani bak. Ama buradaki mevzu aynı zamanda yüz kızartıcı bir mevzu. Yani bir hırsızlığa, pisliğe, yolsuzluğa bulaştığınız iddia ediliyor. O zaman sizin bir defa bu lekeyi gerçekten üzerinize yapışmaması için canla başla çalışmanız lazım. Yani şöyle bir şey olamaz. Ben mahkemenizde tanımıyorum. Oradaki bütün tanıkları da mı tanımıyorsun? İtirafçıları da mı tanımıyorsun? Hadi onları tanımıyorsun. Tapu dairesinde senin adına tapuları yapan memuru da mı tanımıyorsun? O malların geçişine müsaade eden noter memurunu da mı tanımıyorsun? Hiç mi yüzün kızarmayacak? O imzaları kim attı? Neredesiniz yani? Bu paralar gelmiş, gitmiş, yapılmış. Herkes yalancı. Özgür Bey doğru konuşuyor. Buna kimse inanmaz ki. Yani buna çok sevdiğiniz İngilizler de inanmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.